Bugünkü konumuz ise şu. Doğumdan sonra nasıl zayıfladım? Ben 1.70 boyundayım. Hamile kaldığımda 65 kiloydum. Hamilelik sürecince 18-19 kilo aldım. Ya litre litre içim yanıyordu, böyle litre litre su içiyordum. Ya ben bu kiloları nasıl vereceğim? Ondan sonra nasıl zayıflayacağım? O psikolojiyi hepiniz biliyorsunuzdur. Bir yıl içerisinde bütün kiloyu verdim. Uzun zaman sonra tekrar merhaba. Ya ben çok böyle sık video çeken biri değilim. Ufak ufak bilgilendirmek amaçlı çektiğim videolar bunlar. Bugünkü konumuz ise şu. Doğumdan sonra nasıl zayıfladım? <laughs> Bütün kadınların derdi olan bir konu bu. Hamilelik sürecince 18-19 kilo aldım. Ben 1.70 boyundayım. Hamile kaldığımda 65 kiloydum. Hamilelik sürecinde dediğim gibi 19 kilo aldım. Doğum yaptıktan şöyle söyleyeyim size, bir yıl içerisinde bütün kiloyu verdim. Nasıl verdim? Tabii ki de yemek yiyorum. Demek yemeği seven bir insanım ben. Şöyle verdim. Çok su içiyordum. Yani çok su içiyorum. Özellikle ilk doğum yaptığım zamanlar ya litre litre içim yanıyordu, böyle litre litre su içiyordum. Su içmek hamile bu doğumdan sonraki lohusa döneminiz için bence çok çok önemli rol oynayan bir etken. Şöyle doğumdan sonra çok su içtim. Akşam 8 ve 9'dan sonra ben bir şey yemiyorum. Ha bu bazı insanlar hani abur cubur takıntılı. Benim hiçbir zaman bir abur cubur alışkanlığım olmadı. Dondurma ben de severim. Tatlı şeyler ben de severim ama oturup gecenin 10'unda yemiyorum. Çünkü ne olursa olsun yatıyoruz yani. Yattıktan sonra metabolizmanız gün içerisindeki gibi çalıştığını düşünmüyorum. Bir yıl sonra, bir yılın sonunda ben 65 kiloya geri düştüm. Yani şu an oğlum 16 aylık, yine o kilomdayım. Sonra çok hızlı bir şekilde bu kiloyu verdim. Tabii bundaki en büyük yardımcım benim oğlum. Oğlum çok güzel emen bir çocuk yani. Bir çocuğu emzirmek, bir bebeği emzirmek zayıflamaktaki en büyük, söyleyeyim, en büyük rol ona ait yani. Çok rahat zayıflıyorsunuz, çok rahat kilo veriyorsunuz, metabolizmanızı çok rahat hızlandırıyor. O yüzden oğlumun hakkını asla <laughs> yiyemem. Çok güzel emdi. Hala da emziriyorum 16 aylık. Kısmetse ne zaman bırakacağız bilmiyorum yani. <laughs> Allah'tan hayırlısı diyorum. Şimdi bu demek olmuyor. Yani ben zaten emziriyorum. Gecenin 12'sine kadar yiyeyim yiyeyim tatlıları. Oturayım bir ekmekle bir yemek yiyeyim böyle koca bir tabak. Ondan sonra nasıl olsa emziriyorum, nasıl olsa zayıflarım diye bir dünya yok ne yazık ki. Yani tabii ki de yiyeceksiniz, süt yapsın. Ama bu oturup da bir ekmek yiyeyim süt yapsın değil. Ya da tatlı yiyeyim bol bol süt yapar değil.
Yani benim önerim, kişisel önerim doğumdan sonra hızlı zayıflayabilmeniz için saat 8'den sonra hiçbir şey yemeyin ve bol su tüketin. Bebeğiniz zaten sizi düzenli bir şekilde emiyorsa inanın farkı göreceksiniz. Bu arada konuşurken ağzım böyle yamuluyor. <laughs> Onun kusuruna bakmayın, 30 yaşında diş teli taktırmış bir insan olaraktan bir türlü alışamadım. Dediğim gibi yani hani zayıflamak aslında bebek emziriyorsanız gerçekten çok kolay. Ben bu kadar olacağını düşünmüyordum. Hatta o kadar korkuyordum ki ya ben bu kiloları nasıl vereceğim? Ondan sonra nasıl zayıflayacağım? O psikolojiyi hepiniz biliyorsunuzdur. Ben o psikolojinin içinden çıkamayan bir insandım ama bu kadar kolay olacağını asla düşünmüyordum. Spor yapmadım. Yürüyüş ve benzeri şeyler yapmadım. Hani özel bir diyet de yapmadım. Mümkün olduğu kadar saat 8'den 9'dan sonra hiçbir şey yemedim. Oturup aşırı ekmek de tüketmiyorum özel zamanlar hariç. Yani kebap yaptığımız zamanlar, <laughs> oturup sabah bir ciğer yediğimiz zamanlar falan hariç tabii ki oturup böyle bir ekmek tüketmedim. Ama onun dışında dediğim gibi bol su, bol su içtim ve mümkün olduğunca oğlumu düzenli bir şekilde emzirdim. Ek gıdaya 6 ay sonra başladım. 6 ay boyunca zaten geceli gündüzlü emzirdim. Şimdi hala geceli gündüzlü emiyoruz. Ne yazık ki gece beslenmesine bir durdurak diyemedik. Ben de sizin gibi muhakkak araştırıyorsunuzdur. Ben de sizin gibi araştırıyorum. Gece beslenmesini nasıl kesebiliriz? Ondan sonra ya memeden ayırsam mı çocuğumun psikolojisi etkilenir mi? Ona bana karşı aksi bir enerji alır mı? Bütün bunları düşünüyorum ama kıyamıyorum da yani hani 16 aylık oldu, memeden ayırsam falan diye böyle hani çok böyle sevimli geliyorlar, <laughs> kıyamıyorsunuz. O yüzden gece beslenmesi eski oranla bizim azaldı. Demek ki belli bir zamanı gelince azalıyor. Tabii anne için çok zorlu bir süreç. Ben daha yeni yeni düşünün hani oğlum 16 aylık, yeni yeni uyumaya başlıyorum ya. Yeni yeni uyuyorum gecelere. Önceden gece 5-6 defa kalkıyorduk. Sürekli emmek istiyor yani. Sürekli, belki de zayıflamamdaki en büyük etkenlerden biri de budur yani sürekli emmek istemesi. Gece beslenmesi de olabilir. Ama dediğim gibi ben özel bir diyet ve benzeri bir şey yapmadım. Ben sadece dikkat ettim ya da kendimi buna alıştırdım diyeyim. Oturup cips yemem. Oturup meyve suyu içmem. Hadi akşam kola alalım, kola içelim diye bir alışkanlığımız yok zaten bizim ev halkı olarak. Onun dışında oturup tatlılar yemiyorum akşamları. Tabii ki de tatlıyı ben de özellikle sütlü tatlıları çok severim ama akşam yemeği yedikten sonra mümkün olduğunca işte 7 gibi 8 gibi tüketip ondan sonra bir şey tüketmemeye çalışıyorum. Zaten 7-8'den sonra 7-8'e böyle tükettiğiniz tatlılar, yemekler zaten süt olacak nihayetinde tabii ki yani. Süt olacak. Ondan sonra da enerji yakımı hızlanacak tabii.
Öyle. <laughs> Kafanızı şişirdiysem affola diyorum ama oğlumu çok seviyorum. <laughs> Her annenin olduğu gibi. O yüzden kıyamıyorum hala memeden ayırmaya. Bu zorlu süreci nasıl atlatacağız bilmiyorum. Ama yok salça süreyim anne, olmuş. Yok kalemle karalayayım anne şöyle olmuş demek de istemiyorum. Hani ona anneye karşı eksi bir enerjiyle doldurmak istemiyorum. Bana olan bu bağlılığımı da, yani bağlılığını da çok seviyorum. Çünkü meme ile bebek böyle anne bağını bence çok kuvvetlendiren bir şey yani. Öyle düşünüyorum. Sizin de önerileriniz varsa bu konu hakkında aşağı yazabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Mümkün olduğunca mamadan uzak durun. Mümkün olduğunca, mümkün olduğunca diyorum. Çünkü bazı bebekler anne memesi almıyor, emmek istemiyor. Hani o yüzden onları farklı bir alana koyuyorum. Emzirenler olarak söylüyorum. Mümkün olduğunca bol bol anne sütü verin. Hem bebeğinizin sağlığı ve hem sizin de sağlığınız açısından en iyisi bu. Hani hızlı bir şekilde zayıflamanız açısından, psikolojikmen rahatlamanız açısından, bebeğinizle muhteşem bir bağ kurmanız açısından harika bir şey. Yani harika bir şey. O yüzden ben de kopamıyorum. Oğlum da benden kopamıyor. Bilemiyorum, Allah büyük vallahi. <laughs> Tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi günler.